Merhaba sevgili çiçek dostlarım. Lale soğanları temin ettim. Çok hoşuma gitti görüntüleri. İnternette araştırırken ve bakarken ben laleleri genel olarak çok seviyorum ve şu anda lale dikme zamanı. Bugün 1 Aralık 2021 tarihimiz. Lalelerimizin dikme zamanı Kasım, Aralık, Ocak, Şubat sonuna kadar. Karasal iklimlerde Mart sonuna kadar dikim gerçekleştirilebilir. Bunun adı Kolombos. Şöyle faturası vardı. Oradan daha net okuyabilirim. Özel tür duble Kolombos katmerli iğri lale soğanıymış. Beşer beşer geldi böyle kağıt keselerde. Ve onları şimdi iki tane saksıma dikeceğim. Şöyle batıracağım, üstünü daha sonra kapatacağız. Biraz mesafeli dikeceğim şöyle. Laleler biliyorsunuz ki büyüdükçe yaprakları çok geniş yaprakları olur. Rahat rahat büyüyebilmeleri için bu şekilde mesafeli bir şekilde diktim onları. Diğerimiz yine ithal katmerli Sunlover. Bu da sarı katmerli olan. Aa, bunun içinde bir tane eksik çıktı. 5 olması gerekiyordu. Bir tane eksik çıktı. Sağlık olsun. Ben hediye beklerken bir tane eksik göndermişler. <laughs> Olabiliyor bazen. Problem değil. Lale soğanlarını eğer saksılarda yetiştiriyorsanız ve bahçelerde yetiştiriyorsanız bittikten sonra çiçekleri çıkarmamız gerekiyor ve serin bir yerde muhafaza etmemiz gerekiyor. Dikim yapmadan önce de dikilecek olan toprağı havalandırmamız gerekiyor ve nemli tutmamız gerekiyor. Şu anda yağmur suyundan epeyce bir ıslandı bu toprağım benim. Gayet güzel nemli bir toprak. Diktikten sonra bir hafta sonra tekrar sulamasını yapacağım. Yine serin yerde duracak. Soğanları ise serin yerde muhafaza etmemiz gerekiyor. Hatta buzdolabı gibi yerler öneriyorlar. Yeter ki elma gibi meyvelerin yanına yakın olmasın. Yani dikmeden bir ay önce buzdolabı gibi bir yerde ya da serin bir ortamda muhafaza edilmesi gerekiyor lale soğanlarının ki ilkbaharda daha güzel çiçek açabilsinler. Bu da rokoko olan türü. Daha doğrusu bunu şey diyorlar, papağan lalesi. Belki biliyorsunuzdur, Karadeniz tarafında vardır bunlardan. Şu eksik olan yerine de bunu şöyle iliştireyim, 5-5 olsun orası. Burada da 4 tane yeterli. Papağan lalesi çok hoşuma gitmişti internette araştırırken. Yurt dışı sitelerinde çok fazla, çok aşırı derecede pahalı satışlar yapılıyor.
Üzerlerini tamamen kapatıyorum. Gömüyoruz. Bunlar Mart ayında havaların ısınmasıyla birlikte her iklimde farklı zamanlarda gelişim göstermeye başlar. Akdeniz, Karadeniz, ondan sonra işte bizim Ege'de olmak üzere daha erken çimlenmeye başlarlar. Karasal iklimlerde yine yani şöyle hava derecesi 15 dereceye gelmeye başladığında yavaş yavaş görünmeye başlarlar. Daha sonra yapraklar oluşur. Daha sonra da çiçekler oluşur. Yani Nisan ve Mayıs ayında çiçeklerini açmaya başlarlar inşallah. Ve bu türler, aldığımız türler diğer türlere göre daha uzun dayanıklı. Laleler biliyorsunuz ki çok fazla dayanmıyor çiçeği. Bunların çiçeği yaklaşık bir ay boyunca çiçekli kalabiliyor. Yani çiçekleri bittikten sonra sap zaten kuruyacak. Hatta tohum da elde edebildiklerini öğrendim çiçeklerden. Fakat ben o kadar hevesli değilim tohumunu almaya. Sadece soğanları yeterli bana. Tohumdan da yetiştirilebilirmiş. Denemeyeceğiz tabii ki. Çiçek sapını kesip soğanları ben saksıda, soğanlı bitkileri genelde kendi saksısında bırakıyorum. Yeşil yaprakları ise kuruyuncaya kadar yaz sıcaklarında bir yerde muhafaza altına alarak o yeşil yapraklar kuruyuncaya kadar saksının içinde duracak. Daha sonra ve yeşil yaprakları kesip saksıyı bir tarafta muhafaza altına alacağız. Yine seneye sonbaharda bu vakitlerde ekimini gerçekleştireceğiz. Evet, şimdilik bu kadar. Çimlendiğinde tekrar görüşmek dileğiyle. Canlarım, hoşça kalın. Kapat.